Evet sevgili on birler, nasılsınız? Hepiniz iyisinizdir inşallah. Evet, yılın son yazılısı on birinci sınıflar da artık on biri bitiriyorlar. Bakalım nasıl bitirecekler? Bakalım coğrafyayı sene sonunu hangi netlerle, hangi puanlarla, hangi yazılı neticesiyle tamamlayacağız? Hadi bakalım, bu yazılı çalışmasını sizler için hazırladım. Peki vakit kaybetmeden başlayalım bakalım. Önce görüntümü küçültüp şu aşağıya alıyorum ve sorulara başlıyorum. Birinci yazılı sorumuz, kültürü oluşturan unsurlar nelerdir? Yazınız. Biliyor musunuz? Kültürü oluşturan unsurlar neler? Kültürü oluşturan unsurlar ikiye ayrılır. Maddi somut unsurlar ve manevi soyut unsurlar. Somut maddi unsur nedir? Coğrafi konum, toprak özellikleri, su özellikleri, iklim özellikleri, yeryüzü şekilleri ve simgeler, anıt, saray, kıyafet gibi. Peki manevi soyut unsurlarımız neler? Dil, din ve inanç, örf ve adetler, hukuk kuralları, dünya görüşü, ahlak kuralları, komşu kültürlerin etkileri ve siyasal örgütlenme, bunlar kültürü oluşturan manevi unsurları meydana getiriyor. Evet, iki. Haritada gösteren uygarlıkların adlarını yazınız. Evet, peki neler bunlar? Bir numara Mezopotamya, Türkiye'den ta Basra Körfezi'ne kadar olan bölge. Hocam hangi akarsu vardı? Hocam sorarsa ne yazayım? Fırat ve Dicle nehirleri. İki numara Afrika'nın kuzeydoğusu, Mısır medeniyeti. Hocam burada bir akarsu var mı? Evet. Unutmayın, Nil Irmağı. Üç. Yunan medeniyeti. Dört. Hint medeniyeti. Burada bir akarsu var mı? Indus ve komşusu Ganj. Ama özellikle Indus. Burada kim var? Beş numara Çin medeniyeti. Sarıırmak özellikle ve güneyinde de Gökırmak ama özellikle Sarıırmak. Altı numara Meksika, Aztek medeniyeti. Yedi numara gene Meksika, Maya medeniyeti ve sekiz numara Güney Amerika'da And Dağları'na kurulmuş olan, Peru civarlarında kurulmuş olan İnka medeniyeti. Evet, soru üç. Aşağıda verilen dört kültür bölgesinin isimlerini yazınız. Arkadaşlar bir numara İslam kültürü alemi. Yani Türkiye, Arabistan Yarımadası, Afrika'nın kuzeyi, Orta Asya ülkeleri, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan, bu bölge, Afganistan. Evet, bu bölge İslam alemi. İki numara Avrupa kültür alemi. Avrupa kıtası, Kuzey Amerika, Kanada, A B D, Avustralya ve Yeni Zelanda.
Üç numara Afrika'nın Sahra'nın güneyinde kalan ve tamamını kaplayan Afrika kültür alemi. Dört numara Meksika'dan alın bütün Güney Amerika, Latin Amerika kültür alemi. Bunun dışında Rusya ve e, Rusya, e, Rus-Slovak e, kültürü, Rusya'yı, Ukrayna'yı e, kapsayan Çin kültürü, Çin kültürü doğuda, ondan sonra Hint kültürü, Pasifik kültürü, evet bunlar da e, oluşan, burada oluşan kültür oluşturuyor. Evet, Slav Rus, bunlar Slav Rus. Evet, üçüncü soru. Geldik dördüncü sorumuza arkadaşlar. Mısır medeniyetinin kendine özgü ve uzun ömürlü bir medeniyet olmasını etkileyen faktörler neler? Arkadaşlar, e, Mezopotamya medeniyeti, Mezopotamya medeniyeti çok fazla farklı uygarlıkların etkisi altında kalmış. Sebebi etrafının korumasız olması, tam ulaşım hatları üzerinde olması. Ama Mısır öyle olmamış. Mısır'da kendine özgü ve uzun ömürlü bir medeniyet kurulmuş. Bunun sebebi etrafının çöl ve denizlerle çevrili olması. Akdeniz, Kızıldeniz, Sahra Çölü, Sina Çölü diğer medeniyetlerle etkileşimini azaltmış. Savaşları da tabii ki korumuş kendisini ve bu sayede kendine özgü uzun ömürlü bir medeniyet olmasını sağlamış. beş. Türk kültürüne ait özelliklerden beş tanesini yazınız. Türk kültürünün kültür ocağı Orta Asya arkadaşlar. Bozkır kültürü olarak da adlandırılıyor. Türk kültüründe çadır, at ve demirin büyük önemi var. Göktürk alfabesi yazılan Orhun kitabeleri Türkçenin ilk yazılı örneklerini oluşturuyor bugün Moğolistan sınırları içerisinde. Türkler daha çok hayvancılık faaliyetiyle uğraşmış ve göçebe olarak yaşamışlardır. Bunlar Türk kültürünün en önemli özelliklerini oluşturuyor. Altı. Anadolu'nun tarihi boyunca medeniyetler merkezi olmasını sağlayan başlıca özellikler nelerdir? Yazınız. Anadolu'nun bir, Anadolu'nun üç tarafının denizlerle çevrili olması. İki, Asya ve Avrupa arasında bir köprü konumunda olması. Üç, iklim koşullarının elverişli olması. Dört, tarıma elverişli toprakların olması, tabii ki su kaynaklarıyla beraber. Beş, yeraltı kaynaklarının çeşidi bakımından zengin olması. Evet, bunlar bizim Anadolu'nun tarih boyunca medeniyetler merkezi olmasını sağlayan en temel özellikleri.
Anadolu'da kurulan ilk uygarlıklar nelerdir? Arkadaşlar Anadolu'nun ilk uygarlıklarından bazıları şunlar. Hititler nerede kurulmuş? Kızılırmak yayı ve çevresi. Çorum, Hattuşa. Evet. Frigyalılar Kızılırmak'ın batısından Sakarya Irmağı'na kadar olan yer. Ankara, değil mi? Ankara, Gordion. Lidyalılar Gediz ve Menderes ırmakları arası. Ege bölgesi, Manisa, Sart, Sardes. Evet. Urartular Van çevresi, Tuşba. İyonyalılar Foça ve Büyük Menderes, gene Ege bölgesi, Efes ve Milet şehirlerinin bulunduğu yerler. sekiz. Ülkeler arası etkileşimde turizm faaliyetlerinin sosyal ve kültürel etkilerine yazınız. Evet, neler olabilir? Kült-, turizm faaliyetleri neleri etki eder? Mesela bölge insanları farklı ülke ve kültürleri tanırlar. Farklı ülkelerden gelen insanlar o bölgelerde tanışılır ve bu ülkelerin görenekleri, örfleri, adetleri, kültürleri bu insanlar tarafından tanınır. Toplumlar arasında hoşgörü ortamı oluşmasını sağlar. Ne kadar çok farklı kültürleri tanırsan onlara karşı hoşgörün o kadar fazla olur. Farklı ülke ve bölge arasında bağlar güçlenir ve bölge insanlarının eğitim ve kültür seviyesinde yükselmesine yardımcı olur. Mesela dil öğrenmelerini sağlar örneğin. dokuz. Petrol, doğalgaz ve kömür bakımından dünyanın en zengin ülkelerine beşer tane örnek yazın. Mesela dünyada petrol bakımından zengin ülkeler nereler? Rusya, Suudi Arabistan, Venezuela, A B D, İran örnek verilebilir. Kömür bakımından, özellikle taş maden kömürü bakımından A B D, Rusya, Çin, Avustralya, Almanya kömür bakımından önemli zengin ülkeler. Doğalgaz, Rusya, İran, Katar, Suudi Arabistan, A B D, bunlar da yine doğalgaz bakımından dünyanın önemli ülkelerine örnek verilebilir. Soru on. Uluslararası küresel ve bölgesel örgütler, örgütleri sınıflandırarak yazınız. Arkadaşlar öncelikle küresel ve bölgesel örgütler olmak üzere uluslararası örgütler ikiye ayrılıyor. Küresel örgüt bütün dünyadan e, üyeleri var. Mesela Birleşmiş Milletler, B M, İslam İşbirliği Teşkilatı, Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü, O E C D sınavlarda çok gelir. Petrol ihraç eden örgütler, ülkeler örgütü, OPEC. Hani OPEC'ten aklımıza kalıyor diye. G yirmi dünyanın en gelişmiş yirmi ülkesi. Gelişen sekiz ülke, D sekiz ülkeleri hem Müslüman hem de gelişmekte olan sekiz ülkeyi kapsıyor.
Kuzey Atlantik Anlaşması Örgütü NATO askeri bir örgüt. Peki bölgesel birkaç böyle bölgesel örgütümüz var özellikle. Avrupa Birliği, Avrupa ülkeleri üye. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı K E I, Karadeniz'in etrafında Karadeniz'i kullanan ülkeler. B D T, Bağımsız Devletler Topluluğu, S S C B yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden ayrılmış olan Sovyetler çevresindeki, Rusya çevresindeki ülkeleri kapsıyor. Birleşmiş Milletler e, Güvenlik Konseyi'nde veto yetkisi olan beş ülke kimdir? A B D Rusya, İngiltere, Fransa, Çin. A B D Rusya birbirine ezeli düşman. İngiltere, Rusya Avrupa'da birbirine komşu iki ülke ve dünyanın en kalabalık ülkelerinden birisi olan Çin Halk Cumhuriyeti aklımızda böyle kalabilir. O E C D'nin başlıca amaçları nedir? O E C D hatırlayalım. Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü. Adı bu, Ekonomik Kalkınma. Evet, üye ülkelere kendi kendine yetecek ekonomik gelişme ve istihdam, yani bir işe yerleşme, istihdam sağlamak. Gelişmekte olan ülkelerin ekonomik kalkınmalarına katkı sağlamak. Uluslararası ticaretin e, yapılan taahhütlere bağlı kalınarak ve ayrımcılık uygulanmadan gelişmesini desteklemek. Yani ekonomiyle ilgili kurulmuş bir örgüt Paris'te, Merkez Avrupa'da. NATO'nun kuruluş amacı nedir? Üye ülkelerden herhangi birinin toprak bütünlüğü, siyasi bağımsızlığı ya da güvenlik tehlikede olduğunda tüm üye ülkelerin bir arada hareket edebilmesini sağlamaktır. Ne için kurulmuştu? Rusya'ya karşı, Rusya'ya, Avrupa'ya karşı olan Rus tehdidine karşı kurulmuştu. Türkiye, Kore'ye asker göndererek daha sonra kuruluş aşamasında yok, NATO'ya üye olmuş idi arkadaşlar. Almanya'nın sahip olduğu kömür yataklarının sanayileşme sürecindeki etkisini açıklayınız. Evet, biliyorsunuz Almanya ile Fransa arasında Ruhr bölgesi maden kömür yatakları bakımından çok zengin. Ee, Avrupa savaşlarının çıkmasında, dünya savaşlarının çıkmasında bu enerji kaynaklarına sahip olma oldukça önemli bir rol oynamıştı. Peki bu ülkeler neden bu enerji kaynaklarına sahip olmak istedi? Bir, demir çelik üretiminde artış sağlamıştır Almanya. Tabii ki bunu, bu kaynakları kullanarak ülkenin ekonomisi, demir çelik fabrikaları oldukça iyi çalışmış. Demiryolu sistemi ve makine üretiminin gelişmesini sağlamıştır.
Kömürle çalışan buharlı makinelerin kullanılması demirin çıkarılıp işlenmesinde ve tekstil sektöründe büyük kolaylık sağlamıştır. Tekstil sektörü özellikle birçok sanayiyi desteklediğinden dolayı gelişen ülkeler özellikle tekstil üzerinden büyümüşlerdir. dört. Bu sayede fabrika sayısı ve fabrikada çalışan nüfusta önemli bir artış meydana getirmiştir. Yani bir istihdam oluşmasını sağlamıştır. Ülkede ekonomik anlamda bir büyümenin sağlanmasında önemli rol oynamıştır bu e, kömür yatakları. Çevre sorunlarını oluşum sebeplerine göre sınıflandırınız. Evet, çevre sorunlarını beş gruba ayırmak mümkün. Ormanların tahribi, küresel iklim değişikliği, çevre kirliliği, asit yağışları ve ozon seyrelmesi. Evet, çevre kirliliği, su kirliliği, hava kirliliği, toprak kirliliği, ses kirliliği, radyoaktif kirlilik, besin kirliliği ve ışık kirliliği olmak üzere o da alt maddelere bölünmüş durumda arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, sevgili on birler, burada da bir yazılı sürecini daha tamamlamış olduk arkadaşlar. Dördüncü sınavımızı beraber yaptık. Umarım bu sınav çalışması sizler için faydalı olur. Umarım güzel notlar alırsınız. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın. Gelecek sene sizlerle T Y T ve A Y T konularında buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.